Kızın işteki ilk günü. Asansöre binmek üzeredir ki çalışanlar onu hemen durdurur. Çünkü bu başkanın özel asansörüdür. Tam o sırada başkan beklenmedik bir şekilde orada belirir. Herkesin önünde kızın da asansöre binebileceğini söyler. Sonra kızın elini tutar ve birlikte asansöre girerler. Herkes ağızları açık bir şekilde onları izler. Başkana gizliden gizliye aşık olan müdür kızın başkanla yakın olduğunu öğrenince büyük bir kriz hisseder. Bu yüzden kıza bir sürü ağır ve gereksiz görev verir. Onu sürekli çalışanlar için iş koşturmaya zorlar. Kız hiçbir şey demeden sessizce dayanır. Tam o sırada başkan kızı görmeye gelir. Müdür bilerek kıza çarpar. Kahve tam başkanın üzerine dökülecekken kız hızla kahveyi kendi üzerine döker. Müdür hemen fırsatı değerlendirir ve kızı dikkatsizlikle suçlayıp işten kovmakla tehdit eder. Ama beklenmedik bir şey olur. Başkan ceketini çıkarır ve nazikçe kızın omzuna koyar. Kızın kendisine şikayet edeceğini bekler. Ama kız yalnızca soğukkanlı bir şekilde yıkayıp size geri vereceğim der. Bu sözler adamı öfkelendirir ve arkasını dönüp gider. Kız iş çıkışı tesadüfen çöpte karıştıran yaşlı bir kadın görür. Kadının yoksul olduğunu sanır. İyi kalpli olduğundan onu yemeğe davet eder ve ertesi gün ona bir hediye vereceğine söz verir. Ertesi gün indirimde havuç alıp kadının evine gider. Ama büyük bir villayı görünce şaşkına döner. Meğer o yaşlı kadın milyarder bir kadındı. Kadın havuçları memnuniyetle kabul eder ve karşılık olarak kıza bir hediye vermek ister. Bir anda sayısız lüks eşya önlerinde belirir. Kıza beğendiği her şeyi seçebileceği söylenir. Ama fiyatlara bakınca kız kabul etmeye çekinir ve sade bir yüzük seçer. Kız bilmeden bu sade yüzüğün başkanın eşinin simgesi olduğunu fark etmez. O sırada yaşlı kadın çok heyecanlanır. Çünkü torununun kendisine verdiği görevi sonunda tamamlamıştır. Ertesi gün kız işe geldiğinde müdürün bir yüzükle övündüğünü görür. Yüzük kıza bir yerden tanıdık gelir. Müdür onu görünce uyarır. Bu yüzük başkanın büyük annesinin bana verdiği yadigar, işi hemen bırak der. Ama beklenmedik şekilde kız sakinliğini korur ve cebinden aynı yüzüğü çıkarır. Şaşkına dönen müdür kızın yüzüğü taklit ettiğini sanır. Bu yüzden hemen başkanın yanına gider ve kıza iftira atar. Başkanın aile yadigarını sahte olarak yaptı. Kızın hapse girmesini bile ister. Tam o anda yaşlı kadın içeri girer ve şöyle der. Kim benim gelinimi üzmeye cüret eder?